Param olsa da ben alsam.
Bizim neslin 3-5 lira verip oyun satın aldığı günler artık geride kaldı. Eskiden belki de asgari ücretin %1'i ile satın aldığın oyuna şimdi neredeyse 1/4'ü kadar fiyat ödüyoruz. Sizce bu normal mi? Elbette 90'lı yıllardaki oyun sektörü ile şimdiki sektör arasında dağlar kadar fark var. Ben çocukken kartuş ya da halk arasındaki tabiriyle Atari kaseti vardı. Şu an CD bile tercih edilmiyor. Her şey dijital. Fakat yurt dışında 60-70 dolar ya da euro bandında satılan oyunlar Türkiye'deki kur yüzünden muazzam sayılara ulaşmış durumda. Özellikle PlayStation platformuna çıkartılan oyunların neredeyse 4 haneli rakamlara geldiğini gözlemleyebiliyoruz.
Dolarla mı maaş alıyorsunuz?
Tamam, ülke olarak hatta dünya olarak zor zamanlardan geçiyoruz. Kimse alenen söylemese de küresel bir ekonomi sorunu var. Pandemi var, nüfus artışı var, azalan kaynaklar var, savaş var, kıtlık var. Gerçekten büyük sorunlar var fakat oyunların da pahalı olması bir sorun değil mi? İnsanlar oyun deyince konuyu biraz küçümsüyor. Evet, oyun oynamak dünyanın en elzem olayı değil. Bu konuda herkesle hemfikirim. Elbette insanlar oyun oynamadan da yaşayabilir. Sonuçta oyun oynamak çok kısa tabirle basit bir eğlence aracı, bir yaşam kaynağı değil. Aslında söylemek istediğim şey de tam da bununla ilgili. Bunun gibi sadece basit bir eğlence aracı için neden düşünmek, hatta hayal kurmak zorunda kalınıyor? Her gün veya 2-3 günde bir sadece 1-2 saatini harcayacağım bir olay niçin lüks olsun? Bazılarını söylemeden önce ben hemen izah edeyim. Bu ülkede daha büyük sorunlar yok mu? Konuşmamız gereken yüzlerce şey varken oyunlar mı dert olmuş diyenler olabilir. Oyunların dert olduğu falan yok. Ben de herkes gibi daha büyük sorunlarla başa çıkmaya çalışıyorum. Benim için de geçen sene 15 liraya aldığım bir koli yumurtanın bugün yaklaşık 30 liraya satılması daha önemli fakat ben bu kanalda yumurta mı satıyorum? Veya başka bir deyişle oyun hikayeleri ve incelemeleri yaptığım bu yerde yumurta fiyatlarını mı konuşalım? Biz yumurtacı mıyız?
Biz mafya mıyız? İş adamıyız.
Demek istediğim, ben bir oyun kanalıyım ve Türkiye'deki oyun fiyatları gerçekten çok pahalı. Bu da diğer sorunlar gibi bir sorun. Diğer sorunlara nazaran evet küçük bir sorun ama öyle veya böyle bu da bir sorun. Bir problem. Ben oyun kanalı olduğum için bu sorunu ben dile getireceğim. Farklı konuları da farklı konular hakkında içerik üretenler dile getirecek diyeceğim ama çoğunlukla insanlar sorunları çözmek ya da konuşmak yerine saldırmayı tercih eder. Yani ben burada sabaha kadar oyun fiyatları hakkında konuşsam illaki birileri çıkıp daha önemli şeyler varken bunu mu dert ediyorsun diyecektir. Dolayısıyla bu bahsi kapatalım. Hem herkesi mutlu edemem. Bir pizza değilim. Söylemek istediğim bir diğer konuysa insanların yanlış düşünceleriyle ilgili. Güncel olduğu ve kanalımda da hikayesi olduğu için God of War örneğini vereceğim. Malumunuz efsane oyun PC platformuna geliyor. PlayStation'a özel olarak çıkartılan God of War'u bilgisayar ekranlarında oynamak gerçekten heyecan verici fakat bir sorun var.
Bu kelimeyi kullanmak istemiyorum ama sorun tam olarak bu fiyat. Oyunun şu anki güncel fiyatı 329 TL. Evet, belki piyasaya göre uygun. Yani yeni çıkan oyunlara göre nispeten de olsa uygun ama kimse de kalkıp şunu demiyor. Babacım bu oyun çıkalı 3 seneyi geçti, nasıl hala bu fiyata satılabilir?
Aga bu nedir?
Tamam, oyun müthiş bir hikayeye sahip olabilir, harika grafikleri, muhteşem oynanış dinamikleri olabilir ama 3 seneyi geçmiş. Oyun Nisan 2018'de çıkmış, adam hala oyun bu kadarını hak eder diyor. Kimse kusura bakmasın, hak etmez, hatta 200 lira olsa da hak etmez.
Bıktık ya, bıktık.
Ben bu oyunu PlayStation'da oynarken fiyatı 150 liraydı. Şu an 300 lira olması oyunun suçu değil tabii ki ama fiyat sizleri tenzih ederek söylüyorum ki gerçekten pahalı. Peki ne yapacağız? Aslına bakarsanız bizim ne yapacağımız söz konusu değil. Oyun satan platformlar Steam gibi, Epic Games gibi mecraların ne yaptığı önemli. Yani yurt dışında 60-70 dolar bandındaki oyunların Türkiye fiyatlarına müdahale edilmesi gerek. Yani kur üzerinden bir fiyatlandırma yapmak yerine direkt bölgesel bir fiyat sağlanması lazım ki böyle bir şey yapacaklarını da düşünmüyorum. Keşke yapsalar ama yapmazlar. Türkiye'ye özel bir fiyat olmaz. Fakat hayal kurmak bedava ya, en azından bir hayal edin. God of War PC'ye geliyor, fiyatı 60 TL. Çocukluğumuzun oyunu Age of Empires'ın yıllar sonra yenisini çıkarmışlar, fiyatı 70 TL. Olmayacak şeyler ama dediğim gibi hayal işte. Peki yeniden sorayım. Ne yapacağız? Korsan mı şey yapsak? Vallahi dürüst olmakta fayda var. Oyunlar gerçekten büyük emekler isteyen şeyler. Yıllar süren çalışmaların sonucu işleri görüyoruz. Perde arkasında kalabalık bir ekip, biz oyuncuların daha iyi bir deneyim kazanması ve elbette harika bir kar edebilmek için harıl harıl çalışıyor. Sonra bu işin hikayesi var, kurgusu var, sanatı var, oynanış kısmı var. Hatta satış sonrası destek niteliğinde olası bug'ların düzenlenmesi için update edilmesi var. Var da var. Yani sen bir oyuncu olarak oyuna korsan eriştiğinde aslen bu emekleri tanımıyorum dermiş gibi bir şey yapıyorsun.
Bana ne lan? Bana ne?
Fakat şu koşullarda herhangi birine korsana hayır demek de biraz abes kaçıyor. Nitekim insanların kazandığı para belli. Paran varsa al tabii ki ama durumu olmayan insan için korsana hayır demek söylediğim gibi abes.
Ne yapacağız be Kamil?
Hadi diyelim korsan oyun oynamayacak kadar dürüst bir kimsesin. Öte yandan bu fiyatların üstesinden gelebileceğin bir ekonomik özgürlüğün de yok ama oyunda oynamak istiyorsun. Ne yapacaksın? Bulduğun boş mezara gireceksin. Yani Epic Games, GOG Games vesaire gibi platformlarda üyelikler oluşturacaksın. Çünkü bu mecralar bedava oyunlar veriyor. Bu bir çözüm. Tabii ki büyük bütçeli oyunları bedavaya vermiyorlar fakat ara sıra gaza geldikleri oluyor.
Muhtemelen bu söylediklerimin hepsini birçoğunuz biliyor. Birçoğunuz Epic Games'in her hafta verdiği bedava oyunları hiç açmasa da kütüphanesine ekliyor. Ama buradaki asıl mesele insanların sadece basit bir oyun oynayabilmesi için verdiği mücadele. Komik olansa elin gavurunun böyle şeylere çok rahat erişiyor olması. Neden bizlerde 60-70 liraya oyun oynayabilmek varken yanlarına birer sıfır daha ekleyip satın almak zorundayız? Bu kadar basit bir konu insanların uç noktası olabilir mi? Bir lüks olabilir mi? Tekrar söyleyeyim, gerçekten çok çok daha önemli olan konular var. Gündemi de yeterince meşgul ediyorlar ama az önce de anlattığım gibi bunlar da bir sorun. Söylemesi komik, bir koli yumurta kadar büyük sorunlar değil fakat bu da bir sorun. Çünkü oyun oynamak her insanın hakkı. Bu sıradan bir rutin, bir eğlence, hobi, boş vakit aracı, artık adına ne dersen onu de. Böyle şeylerin bu kadar zor bir hale getirilmemesi lazım. Videonun sonuna doğru gelirken biraz da ebeveynler hakkında konuşalım. 2 yaşında çocuk sahibi bir baba olarak söylüyorum ki sevgili anne babalar, oyunlar öcü değildir. Evet, oyunlar yeri geldiğinde zarar veren metalar haline gelebilir fakat bunu kontrol altına aldığında bilakis faydalı olduğunu söyleyebiliriz. Tamam, çocuk yetiştirmek gerçekten çok zor bir uğraş. Özellikle günümüz zamanında bir çocuğu teknolojiden uzak tutmak neredeyse imkansız fakat çocuğunun bütün gün tabletle oynadığını iddia eden, hiç kitap okumadığı için sitem eden anne baba çocuğunun yanında ne yapıyor? Sen kitap okumazsan o çocuk kitap okuyabilir mi?
Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Unutmayalım ki çocuklarımız biz ne yaparsak onu yapar. Taklit eder. Eskilerin tabiriyle boş bir kasettir. Ne verirsen senden onu alır. Sen yanında dizi izlersen çocuk tabletle oynar. Bir de denetim durumu söz konusu. Bir örnek verirsek henüz 5 yaşındaki Ali Osman'ın eline GTA 5'i verirsen o çocuk elbette yeterince zarar görecektir. Orada kocaman puntolarla yazılan bir PEGI değeri var. Ne demek peki? Avrupa Oyun Bilgi Sistemi. Yani söz konusu içeriğin hangi yaşa hitap ettiğinin değeri. GTA 5 artı 18 bir oyun. Oyunda şiddet var, cinsellik var, argo var. 5 yaşındaki Ali Osman'ın bu oyunda ne işi var?
Çık dışarı. Çık!
Ali Osman'ın oynayacağı oyun Tetris, Mario, ne bileyim daha yüzeysel, daha çizgisel ilerleyen, hatta problem çözmeye odaklı bulmaca ya da platform oyunları olmalı. GTA 5 gibi fotorealistik oyunların bu yaştaki bir çocukta nasıl tahribat yapabileceğini söylemeye gerek var mı? Kaldı ki oyunlara öcü gözüyle bakan anne babaların akşam televizyon karşısında izlediği diziler herhangi bir X oyundan daha mı ahlaklı? Sen çocuğunun yanında bunları izliyorsun fakat konu oyuna gelince zararlı diyorsun. Herkesi tenzih ederek söylüyorum, Ali Osman GTA 5 oynamasın ama sen de Ali Osman'ın yanında bunu izleme. Toparlarsak uzun bir zamandır içimde ukde olan bu şeyleri sizlerle paylaşmak istedim. Sürçülisan etmişsem affedin. Üçüncü kez oluyor ama ben yine de tekrar edeyim. Oyunlardan daha önemli sorunları olan bir ülkeyiz fakat ben bir oyun kanalıyım ve oyunlarla alakalı sorunları dile getirdim. Gıda sektöründe olsaydım gıda sektörüyle ilgili içerik yapardım. Bence herkes derdini açıkça ifade edebilmeli. Sonuç olarak özgür bir ülkede yaşıyoruz.
Hain! Vatan haini!